Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Kafa Ayarı'nın yeni bölümünde selfie'den bahsedeceğiz.
Nefs-i suret. Osmanlı döneminden beri hayatımızda olan bu gerçek muhtarların eskiden tek elindeydi ama zaman içerisinde nüfus idaresi ve tapu kadastroya da devredildi.
<laughs> Evet Ali.
Nefsi suretinizi yanınıza taşımanız gerekiyor sevgili izleyiciler ama biz karıştırmayalım. Şimdi bir nüfus cüzdanı var. Bir de kendi öz çekiminiz var. Öz çekim dediğimiz şey nedir, ne değildir? Bundan bahsedelim.
Ali, öncelikle selfie kelimesinden bir bahsedelim. Self nereden geliyor? Kendimiz, yani self servis.
Yourself, myself, self service.
Evet. <laughs> Aynen, aynen öyle. Self servisten anlayabilirsiniz. Yani kendi servisinizi kendiniz yaptığınız.
Kendi tepsini kendin getir, beni niye uğraştırıyorsun diye bir servis çeşidi var.
Kendin pişir beraber yiyelim gibi bir şey yani.
<laughs> O da güzel. Eti sen getir, mangalı ben yakayım, kömürü Mahmut getirsin.
Aynen öyle.
Ondan sonra hep beraber etleri çevirelim bir güzel. Oh yerleyelim böyle açık havada mangal yapalım, kebap yapalım. Zaten e, uygarlık olarak, insanoğlu olarak eski çağlardan bu yana henüz daha mangal devrini aşamadık.
Kesinlikle.
Yani bilgi çağı, internet çağı, uzay çağı filan deniliyor ama mangal çağı en lezzetli çağ Recep ve bitmek bilmiyor. Kesinlikle bahar aylarında yapılması gerekiyor ama henüz daha kış aylarındayız sevgili izleyiciler.
Ali, selfie'ye dönelim istersen.
Dönelim Recep, benim mangalım gelmiş, bu konuya bilahare döneriz.
<laughs> Şimdi söz konusu mangal olunca mangalda kül bırakmıyorsun ama.
Bırakmadan devam ederiz. Oradan mangaldan devam eder.
Evet.
Konuyu yerleyelim, e, ateşleyelim, közleyelim. Selfie ne?
Selfie Ali çok popüler oldu. Özellikle iki bin on üçte o kadar popüler oldu ki Oxford İngilizce Sözlüğe girdi.
Orada Oxford'da oturan adamlar yani bunu alıp sözlüğe koyalım diye dediler. Ama sözün kökeni nerede? Kim icat etti bunu? Hangi hakkı evvel selfie dedi buna?
Ali, söz aslında bir Avustralyalı tarafından kullanılıyor. Avustralya bir internet sitesinin forumunda görülüyor ilk olarak internetteki ilk selfie kelimesinin kayıtları. Terimi kullanan Karl Krusenikli, e, ismini söyleyemediğim için kusura bakma.
Karl diyelim biz ona.
<laughs> Karl diyelim ama hadi Ali gerçekten tam adını da yazmışım, onu söylemeden olmaz. Karl Sven Voylek Sas Konkovic Kruselniki.
Yani nereli bilmiyorum ama bana biraz Polonyalı gibi geldi. Polonyalılar da biliyoruz böyle acayip uzun isimler oluyor. İkinci Dünya Savaşı filmlerinde ve oyunlarında da böyle Karl Hodorowski gibi böyle gidiyor. Ee, o güzel isimler aslında ama telaffuzu imkansız.
Evet, bu arkadaş e, ilk olarak iki bin iki yılında e, selfie kelimesini on üç Eylül iki bin ikide kendi forumunda kullanmış.
Nasıl kullanmış o da ayrı bir güzellik tabii hikaye. Düşmüş kendi ağzını burnunu kırmış maalesef. Dudağı falan yarılmış adamın. Ee, o esnada maalesef kötü bir haldeydim. Kusura bakmayın, fotoğraf biraz bulanık. Çünkü bu bir selfie'ydi demiş.
Evet.
İnsanlar tabii durup forumda selfie neydi diye bir an bakıyorlar. Tabii elinde fotoğraf, cep telefonuyla bu fotoğrafı çeken arkadaşı görünce ya da kamerayı artık o kısmı bilmiyoruz. E, olayın ne olduğunu anlıyorlar. Selfie demek öz suret demek.
Evet, yani kelime Avustralya'dan çıkıyor fakat daha sonra Oxford İngilizce sözlüğe girecek kadar popüler bir hale geliyor.
Yazık Recep. Eskiden İngilizler kendi dillerini, sözcüğünü kendileri bulurlardı. Bak Amerikalılar, Avustralyalılar, diğer koloni dedikleri adamlar boynuz kulağa geçiyormuş.
Doğru. Biz orada bir güzellik yapmışız. T D K iyi davranmış. Öyle iki bin on dörtte hemen bir sene sonra Türkçe'ye katmış kelimeyi özçekim olarak.
Hı hı. Özçekim bir de güzel bir Türkçeleştirme Recep. Çok oturgaçlı götürgeç tarzında bir Türkçeleştirme değil yani otobüs. Daha önce anmıştık.
Ee, bazı başarısız denemeler de var. Oluyor doğal olarak. Dil organik bir yapı. Aslına bakarsan dilin içerisinde yabancı sözcük de giriyor. İlla e, her kelime İngilizce'de de İngilizce kalmıyor. Almancadan kelime girmiş oluyor mesela. O da yerleşiyor içerisine.
Kesinlikle. Osmanlıcasını zaten söyledik. Nefs-i suret aslında en doğru tabirlerden bir tanesi.
Nefs-i suret bir de lezzetli geliyor yani, böyle eskiden beri olan bir şey sanki. Osmanlı'da paşalar nefs-i suret çektiriyormuş. Avrupa'dan e, fotoğrafçı getirip nefs-i suret çektiriyorlar mesela. Paşa diyor ki yanlış anlamışsın paşam, kendin çekmen gerekiyor. Tabii cep telefonu yok, öyle teknik sorunlar var. O zamanlar e, bir de otoportre var.
Kesinlikle.
Otoportre aslında ressamların yaptığı Recep.
Hmm.
Ressam da mesela aynanın karşısına geçiyor. Aynanın karşısına alıyor eline boyayı, tuvali. Kendi portresini yapıyor. Kendi portresini yapmış olmak oluyor.
Hmm.
Oto da aynı manaya geliyor.
Zamanın eski dönemin selfie'si diyelim. Peki selfie ne zaman bu kadar popüler hale geldi? Bunu da araştırdık. Ee, aslında Ali, selfie'nin popülaritesi iPhone dört ile epey bir ilintili. Bunun nedeni şu, e, iki bin onda iPhone dört çıkınca ilk defa bir ön kameraya sahip oluyor cihaz.
Ön kamera daha önceden olan bir özellik değil. Eski Nokia telefonların devrinde telefonu böyle kendimize çeviriyorduk. Ekranı karşı taraf görüyordu, fotoğraf çekiyorduk.
Evet.
Aslında selfie çok eski.
Yani.
Yani ilk telefon kamerası geldiği zaman Türkiye'de ne yaygındı? Sony Ericsson'lar vardı, Nokia'lar vardı.
Evet.
Daha sonra diğer markalar yaygınlaştı. sıfır virgül iki megapiksellik kameralardan bahsediyoruz.
Kesinlikle. Daha sonra e, bunu uygulamalar da desteklemeye başladı Ali. Instagram ve Snapchat'in de ortaya çıkmasıyla selfie çılgınlığı e, ayyuka çıktı diyebiliriz.
Aslına bakarsan iki bin dört yılında ortaya çıkan Facebook denen sitede ilk başta saksı deliliği vardı.
Evet.
E, Facebook duvarlarımız saksı doluydu. Hep diyoruz zaten o saksı nedir diye merak ediyor bazı kullanıcılar ama ilk defa ilk o zamanlar Facebook kullananlar biliyor. Sonra fotoğraf paylaşımı geldi. İlk başta bir fotoğraf yükleme konusunda çekince vardı, hatırlıyor musun Recep?
Evet.
Hani ben kendi adımla giriyorum, bir de kendi fotoğrafımı yüklüyorum. İnternette o zaman anonim olmak önemliydi.
Evet.
Yani kendi fotoğrafını girerken kullanıcı çekiniyordu. Ben de fotoğrafımı hatta birkaç ay direndikten sonra ilk defa Facebook'a yüklemiştim. O da bir öz çekimdi.
Doğru. O zamana kadar, Facebook çıkana kadar zaten üye olduğumuz sitelerde hep takma isim kullanıyorduk dikkat edersen.
Mahlas vardı hep.
Evet ama Facebook'ta gerçek ismimizle üye olduk. Tabii ki hala daha sahte hesaplar vesaire var. Facebook bunları kapatıyor ama gerçek ismiyle birlikte kullanıcılar gerçek fotoğrafını da koymaya başladı. Bu da genelde selfie oldu.
Onu da nereden başlattılar? Eski okul arkadaşlarını bul bak. Eski okul arkadaşların seni bulsun.
Evet.
Ben eski okuldaki lakabımı kullandım. Yani kimse eklemedi. O yüzden mecburen gerçek ismimi kullandım ondan sonra.
O zamanlar şey geyiği de çıkmıştı. Eski okul arkadaşımı buldum. Şimdi ne yapacağım?
Şimdi ne yapacağım? Abi pilav günü vardı. Pilav yiyelim beraber. İşte bizim okulun et günü var, fasulye günü var. O şekilde gidiyor. Biliyorsun okulların böyle geleneksel yemek günleri ya da buluşmaları falan vardır. Ee, okul mütevelli heyeti mi ne, ne deniyordu onu da hatırlamıyorum artık. Bir şekilde örgütlüyordu. Bir de çok aktif olan öğrenciler vardır. Senin sınıfından, döneminden böyle inanılmaz.
Herkes iş güç sahibi olmuş ama o adam arada işinden gücünden vakit ayırıp böyle bir şey organize edebilecek gaza, heyecana sahip. Yani takdire şayan.
Sürekli bir toplama grubu böyle.
Eski grubu topluyoruz. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Haşerlik yapacağız. Ne yapacağız yani? Ee, öğretmenin sandalyesine raptiye mi koyacağız? Adamın emekliliği gelmiş. Adam gitmiş Fethiye'ye taşınmış. Şu saatten sonra e, adamın arabasının lastiğini patlatacağım diyen öğrenci efendi efendi geliyor. Efendim saygılar, sizi çok iyi anlıyoruz falan diyor. O da ayrı bir döngü biliyorsun.
Doğru. Konuya dönecek olursak iki bin on iki sonunda selfie çılgınlığı yine devam ed- ed- ediyor ve Time dergisi bir liste yayınlıyor. iki bin on ikinin en popüler kelimeleri, buzzwords deniliyor İngilizce'de bunlar Ali.
O buzzword'u ayrı açıklamak gerek Recep. Buzzword'a girmeyelim sevgili izleyiciler.
Ya moda kelimeler diyebiliriz yani iki bin onun moda kelimeleri neler diye. E, selfie de bu kelimeler arasında gösteriliyor Time tarafından.
Ben söyleyeyim sana başka neler buzzword. İndirim, mutlaka satın al, tatil fırsatları, hayatınızın günü filan.
Aynen.
Genelde böyle reklamlarda çok kullanılan sözcükler ya da o döneme damgasını vurmuş şeyler oluyor. İnternet aramaları da böyle. Google'da mesela bakıyorsun her yılın felaketleri, maçları vesaireleri damga vuruyor olaya.
Evet, selfie bu esnada popülerliğini devam ettirmeye başlıyor Ali ve uzaya sıçrıyor.
Şimdi uzayda selfie dediğim nasıl oluyor Recep?
Ali, astronot tarafından uzaydaki kamerayla çekilen selfie.
Şimdi uzaydaki kameralar o kadar küçük değil.
Fakat
Yani cep telefonu gördüğüm kadarıyla şu an taşıyan astronot görmedim. Varsa lütfen yorumlarda düzeltin.
doğru, onlara zaten NASA tarafından Hasselblad'lı, yanlış hatırlamıyorsam ünlü bir kamera markası vardı.
Evet, evet.
O kamerada, evet, Hasselblad, e, o kameralardan veriyorlar.
Hasselblad Recep.
Gerçekten fiyatları çok yüksek kameralar. Bu kameralarla e, gemi dışı görevlerde selfie'ler çekildi astronotlar. Tabii geminin içinde de selfie çekebilirsiniz ama arkanızda dünya manzarası varken <laughs>
Tabii şimdi dünya ile birlikte uzay keyfi diye böyle onun fotoğrafını çekecek.
Q ile.
Q ile yazılacak tabii. K ile yazılmayacak. Belli de kültürel trendler var. Keyfini Q ile yazmak apayrı bir e, sosyal trend. Bak mesela bunu ne Oxford ne Time dergisi araştırmıyor.
Doğru. Şimdi Ali, biz tabii ki astronot deyince hemen modern zamanlar geliyor kullanıcıların aklına ama biz ilk e, uzayda çekilen selfie'den de bahsedelim. E, ilk uzay aracı dışında çekilen selfie Buzz Aldrin'e ait bin dokuz yüz altmış altıda çekiliyor Ali.
Şimdi Buzz Aldrin'in elinde o zaman e, bin dokuz yüz altmışta altmış yedide dediğimiz gibi bir telefon vesaire başka bir kamera yoktu.
Yani.
Oldukça büyük ve o zamanın uzay şartlarına dayansın diye yapılmış, optik açıdan mükemmel olsun, bize bilimsel veri sunsun diye yapılmış özel kameralar.
Aynen.
Hatta bu kameraların çoğu normalde filme çekim bile yapmıyor. İçerisinde farklı kimyasal maddeler var, kimisinde dijital algılayıcı var. O dijital algılayıcılar eski e, algılayıcılar bugünkülerden bayağı ilkel baktığımız zaman.
Yani o zamanlar uzaya çıkan bilgisayarlar bile dokuz megahertz gibi işlemcilere sahip.
Tabii Motorola işlemciler var, başka şeyler var. Onlar apayrı bir konu sevgili izleyiciler ama şimdi astronot kendi selfiesini nasıl çeker Recep? Bunu açıklığa kafada bir canlandırabileceğimiz bir sahne lazım bize.
Ali, e, eğer yanlış bilmiyorsam astronotların genelde kaskının üzerinde kamera oluyor.
Kamera oluyor ama bir de onların araç kameraları oluyor. Araç kamerasıyla kendini çeken de var benim bildiğim. Kendi kaskıyla arka, e, birbirini kaskıyla çeken de var.
Yani aslında özçekim olması için sevgili izleyiciler çekimi kendiniz yapmanız lazım.
Evet.
Ama bu kelimeyi anlatırken illa cep telefonunu şöyle tutup çekeceksiniz diye bir şart koymuyorlar bildiğim kadarıyla.
Yani.
Mesela uzaktan kumandayla, kamerayla kendine doğrultup çekim yaparsan o da özçekim sayılıyor.
Kesinlikle.
Hani illa bir kol uzatma şartı yok. İlla bir tepeden dört nokta üç e, açıyla çeneyi ince, işte gözleri büyük gösterecek böyle e, biliyorsun profil fotoğraflarında, özçekim profil fotoğraflarında olan şart yok. Yani adam Ay'a gitmiş, Ay'da kendini fotoğraflayıp belgelemek derdinde. Yoksa arkadaşlarıyla paylaşmak en son düşündüğü şey herhalde o noktada.
Doğru. Yani senin dediğin konuya tekrar değinmek istiyorum. İlla telefonla çekilmek zorunda değil selfie. Bu alanda ilk selfie'den de bahsetmek lazım Ali. İlk selfie Robert Cornelius tarafından çekiliyor. bin sekiz yüz otuz dokuzda dayanıyor Ali kökü.
bin sekiz yüz otuz dokuzda yapılıyorsa Recep, biz iki bin on beş yılında mesela iki bin on altı yılında böyle bu e, selfie olayını biraz boşu boşuna bu kadar fazla kurcalıyoruz değil mi? Ya bin sekiz yüzlerde bile varmış. Nasıl oluyor şimdi?
Valla aradan yüz yetmiş yedi yıl geçmiş ama selfie asıl popülaritesini bu hani bu dönemde yakaladı. Onu söyleyebiliriz.
Devrinin zamanının çok ilerisindeymiş arkadaş Recep. Herkesten önce yapmış. E, before it was hip diyor ya Amerikalılar, yabancılar.
Evet.
Popüler olmadan önce ben yaptım kardeşim.
I was taking selfies before it was... <laughs>
Aynen, popüler olmadan önce ben özçekim yapıyordum diyor adam. Diyebilir. bin sekiz yüzlerde yapmış. Kimse ondan önce yaptığını iddia edemez. İddia ediyorsa zaten kaçın. Orada durmayın. Adam bin sekiz yüzden daha yaşlıysa e, şey gibi oluyor. Matrix'te oynayan, neye oynayan aktör neydi Recep?
Ee, Keanu Reeves.
Keanu Reeves. Keanu Reeves'in biliyorsun bin yedi yüzlerden fotoğrafı çıktı. bin yedi yüz, bin sekiz yüzler, bin dokuz yüzler adam her devrinde, her çağda bir Keanu Reeves'in fotoğrafını buldular.
Aynen.
Nasıl buldular?
John Travolta'nın da aynısı var hele.
John Travolta her yerde çıkıyor zaten Recep. Yani şu karede bile ortada John Travolta sağa sola bakacak diye çekiniyorum. Geçtiğimiz günlerde Facebook kastı kavurdu. Her taraftan John Travolta çıkıyor. Yani bakıyorum aha John Travolta filan.
Elinde mont.
Elinde montla.
<laughs>
Biliyorsun bir de böyle uygulamalar yapıyorlar. Telefonda fotoğraf çektiğin zaman uzayda yerleştiriyor filan.
Aynen.
Onun John Travolta'lısı var mı ona bakacağım bak. Şimdi aklıma geldi. John Travolta'yı çektiğiniz kare yerleştirme uygulaması sevgili izleyiciler. Yapılmadıysa bile yapılırsa tutacağından emin olduğumuz uygulamalar arasında.
Kesinlikle. Selfie popülaritesini devam ettirirken Ali, selfie artık insanların da kullanımına, kullanımının dışına çıkıyor. Hayvanlar tarafından da selfie çekilmeye başlıyor.
Şimdi Recep, e, ben kedide ya da köpekte böyle bir davranış görmedim. Ama maymunda olabilir diye düşünüyorum.
Maymunda var Ali. iki bin on birde ilk defa bir hayvan selfie çekiyor. Sorguçlu kara şebek Ali kendisi. <laughs>
Sorguçlu kara şebek selfie çekiliyor Recep. Nasıl oluyor? Bu olayı açık, bilim insanları açıklayabiliyor mu?
Ee, bir şöyle Ali, tabii ki bir tane e, belgesel çeken arkadaş kamerasını ormanda bırakıyor.
Evet.
Maymun da bunun üzerine aa ne güzel kamera, şöyle bir selfie çekeyim <laughs> diye böyle.
Kabahat onda. Hemen alıp çık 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 çık. Onun çok güzel kareleri var. İnternet üzerinde yine paylaşılan böyle doğa fotoğrafçıları biliyorsun onlar e, keskin nişancı gibi uzanıyorlar.
Evet.
Uzun objektif var böyle optik zoom alabilsin diye birbiri ardına lensler.
Evet, evet. İnanılmaz.
Adam böyle uzanıyor sessiz, birkaç yüz metre ileride aslanı gözlemliyor filan. Sonra bakıyorsun bir tane sırtlan gelmiş sırta, piş piş kardeş ne yapıyorsun burada diye.
Aynen, bir bakayım güzel çıkmış mıyım diye.
Bir bakayım güzel çıkmış mıyım diye.
<laughs> Çita özellikle.
O muhteşem bir kareydi.
<laughs>
Çita yani fotoğraf çeken doğa fotoğrafçısının yanına geliyor, resmen bakıyor sen ne yapıyorsun burada ya diye.
Bakayım nasıl çıkmışım diye.
E, mirketler var, yine şirin fotoğraflar var. Yani doğada fotoğraf çekerken aslında sevgili izleyiciler hayvanlar da gelip merak ediyor. Ne oluyor, ne bitiyor diye ve de kampçıların geride bıraktığı malzemeleri kurcalayan ayı hikayelerini mutlaka yakınlarımızdan duymuşuzdur. İşte burada da fotoğraf makinesi eline geçiren maymun bu ne, ne yapıyor, bu adam bunu yapıyor diye aynısını taklit ederken bir bakıyorlar selfie'ler çıkıyor. Hatta çok ilginç fotoğraflar var. Dediğim fotoğrafı gördüm, şimdi hatırladım. Ee, yazı vardı. Dişi maymun da arada selfie çekilmiş. Erkek maymun çekmiş çoğunu. Arada bir kamera bir dişinin eline geçmiş. O da çekmiş kendisini.
Olmazsa olmaz öyle. Herkes selfie çekilecek. Endonezya'da geçiyor bu olay öyle. Yalnız bu olay çekildikten sonra çekilen selfie dava konusu oluyor.
O niye?
Çünkü selfie'yi maymun çekiyor.
Hakları kime ait?
<laughs> Kesinlikle.
Telif hakları davası değil mi?
Aynen öyle. Telif hakkı artık e, çağımızın biraz böyle sorunlarından biri olmaya başladı. Çünkü herkes her şey üzerinde hak iddia etmeye başlıyor.
Evet.
Bu bağlamda hani e, çekilen selfie maymuna mı ait yoksa fotoğrafçıya mı ait diye bir tartışma oluyor.
Vallahi şimdi kamera, ekipman kime aitse bu e, biliyorsun şimdi farklı hukuk dalları var. İdare hukuku var, ceza hukuku var, tüketici hakları mahkemesi var, pek çok farklı mahkeme var.
Evet.
E, iş yerlerinde genelde iş yerinin sahibi olan, ekipman sahibi olan şirket hak iddia edebiliyor mesela. Ama bu belirli iş yerleri ve telif hakları, kültürel haklarla üretim yapan, teknoloji üreten şirketlerde geçerli. Mesela bir ayakkabı fabrikasının, ayakkabı fabrikasının malzemesini ve makinesini kullanarak ayakkabı ürettiğin zaman ayakkabının hakkı mesela fabrikaya ait deniyor.
Evet, burada da e, hak fotoğraf makinesinin sahibine oluyor. iki bin on altıda federal yargı tarafından e, söyleniyor ki fotoğraf e, bu makinenin sahibine aittir. Çünkü maymunun böyle bir telif hakkı olamaz yani.
Yani maymunlar telif hakkı sahibi olamıyor. Ama yine de belli bir şartlar olsaydı, mesela kişilik hakkı tanısalardı o zaman belli bir hak iddia edebilirdi. Ya da başka biri birinin kamerasını alıp fotoğraf çekseydi belki o zaman aralarında bir paylaşım vesaire söz konusu olabilir.
Evet.
Çünkü fotoğrafı çekenin de bir emeği var.
Evet, bu arada yine devam edelim zamansal süreçte Ali. iki bin on üçe geldiğimizde yine selfie çılgınlığı e, üst noktaya ulaşmaya başlıyor.
Evet. Aslında selfie hep vardı da selfie adıyla böyle bir selfie çekiyorum ben kafasıyla yoktu.
Evet, yani tabii kullanıcılar mutlaka kendi fotoğrafını çekiyordu ama selfie özellikle böyle e, kendi elinle kamera, cihazı tuttuğun ve ön taraftan çektiğin, bir de ya da çubukla birlikte aynen hashtag attığın, aynen öyle.
Yani olay o. Hashtag attığın selfie diye.
O biraz hani şey oldu, özelleştirildi.
No filter, selfie, black and white,
<laughs> Aynen öyle. Sunny, Friends arkadaşlarla vesaire.
İstanbul Boğaz çay. Bende de bunlar var. Ne yapalım yani?
Yani ista-, e, istatistiklerden bir tanesi öyle. iki bin on üçün e, Eylül e, ayının bir haftasında Instagram'da elli üç milyon selfie hashtagli foto yayınlanıyor.
elli üç milyon.
İnanılmaz bir rakam. Bir haftada sadece Ali.
Bir haftada milyonlar. Zaten Recep şey vardı. Sosyal ağlarla ilgili güncel istatistikler vardı. Sevgili izleyiciler, sayılar inanılmaz. Yani her saniye dünyada bir insanın Bakabileceğinden daha fazla fotoğraf yayınlanıyor.
Evet.
Eskiden fotoğraf makineleri herkesin elinde değilken fotoğraf çekmek aileyle bir araya geldiğin, kameranın karşısına çek, durduğun, özenle poz verdiğin, hatta ilkokul zamanlarını, ortaokul zamanlarını düşün. Türkiye'de de eski zamanlarda her yerde herkesin elinde kamera yoktu. Bir okul fotoğrafında bile çirkin çıktıysan çirkin çıktın. <laughs> Yani bitti, o fotoğrafı bir daha düzeltmene imkan yok. Bir de herkes e, eski nesillerin çok az fotoğrafı var.
Evet, ufak bir düzeltme. elli sekiz milyon tüm zamanlarda iki bin on üçe kadarki olan e, selfie sayısı. Asıl bir haftalık olan Facebook'ta Ali. Bir haftada üç yüz altmış sekiz bin e, selfie hashtagli fotoğraf paylaşılıyor.
Hı hı. Bir haftada üç yüz altmış sekiz bin.
Evet.
O kadar da abartı değil. Başta elli sekiz milyonu olağan gördükten sonra dünya üzerindeki insan sayısıyla ben dedim kesin çekilmiş, paylaşılmıştır ama selfie hashtag'li olduğunu hatırlayalım tekrar sevgili izleyiciler.
Şu anda belki de o seviyede olabilir Ali.
Olabilir Recep. Ben arkadaşlarım Facebook profillerine baktığım zaman <laughs> altı yüz yedi yüz tane tatil fotoğrafı geldiğini görüyorum kişi başına. Yani toplam yüklenen fotoğraf miktarı bayağı yüksek.
O dönemde Ali Twitter'da baktığımızda yüz elli bin tweet atılmış, içerisinde selfie hashtag'i olan aynı tarihte iki bin on üç Eylül'de bir haftalık süreçte.
Twitter hiçbir zaman bir Facebook, bir YouTube, bir diğer ağlar kadar büyük olmadı.
Evet.
Hani Google Plus da o kadar böyle devasa olmadı ama Twitter daha ziyade gerçek zamanlı bir şeyleri takip etmek için güzel. Mesela futbol maçı, gala, konser, başka şeyler olduğu zaman e, Facebook'ta paylaşımın yanı sıra mesela kültürel ve topluluğu etkileyen bir şeyse o zaman Twitter'da paylaşıldığını görüyorsun etkinliğin şeyiyle.
Kesinlikle, kesinlikle. Bir de yanlış hatırlamıyorsam Soçi Olimpiyatları vardı. Doğru da telaffuz etmiş e, olmak.
Doğru. Soçi Olimpiyatları.
Evet, Soçi Olimpiyatları vardı. O esnada yine bir Ali yarışma çıkıyor. Selfie Olimpiyatları diye. Olimpiyatlar bir yandan devam ederken kullanıcılar da kendi yaptıkları sportif hareketleri selfie olimpiyatları hashtag ile paylaşıyorlar Twitter'da.
Aslına bakarsan selfie bir yandan da şu olmuş. Bir etkinliğe katılıp etkinlikteki kendi fotoğrafını çekiyorsun. Etkinlikteki ruhu da paylaşmış oluyorsun.
Evet.
Yani olimpiyat ruhunun paylaşılması her şeyden önce güzel bir şey. E, selfie denince şimdi öz çekim olunca insanların biliyorsun kendileriyle ilgili yaptıkları şeyler biraz bazen bencillikle ya da egoizmle suçlanabilir.
Evet, narsizm e, sözü geçebiliyor ortamda.
Hatta bu konuda yayınlanmış çok ilginç makale var. Daha önce mesela başka bir konu işlediğimizde e, böyle oyunlara atılan şiddet suçundan filan bahsetmiştik.
Evet, evet.
Demiştik ki insanların aslında gerçek dünyadaki etkileri demiştik. Sanal dünyaya sadece yormak mantıklı değil.
Evet.
Şimdi burada da bir kendinin fotoğrafını çekmek narsizm midir değil midir? Kardeşim eskisi gibi kameramanın fotoğrafçının karşısına gidip Zümrüt'e gidip de lise mezuniyet fotoğrafı çekilmiyorsun ki Recep yani.
<laughs> Yani, yani kendi fotoğrafını kendin çekeceksin.
Kendi fotoğrafınızı kendiniz çekiyorsunuz. Herkes kendi fotoğrafını çek. Hani arkadaşının fotoğrafını çekiyorsun ama kalabalık bir etkinlik düşünün. Gittik hep beraber eş dost arkadaş yemek yedik. Şimdi masadan biri kalkıp gidiyor. Karşıya fotoğraf çekiyor. O karede yok.
Aynen.
Selfie olduğu zaman hadi abi sıkışın, biraz daha sıkışın. Sen Mahmut abi dışarıda kaldın. Niye Mahmut? Bugün e, Mahmut Bey'le bir şey oldu herhalde. <laughs> Ondan sonra Ahmet, Mehmet, Mahmut, Hasan. Ondan sonra sen dışarıda kaldın içeri gir falan diye bir şekilde o karede herkes birden oluyor.
O yüzden zaten öyle selfie çubuğu diye bir şey icat edildi ve birçok kullanıcı bunu tercih ediyor, kullanıyor. Çünkü selfie çubuğu sayesinde çok daha geniş bir şekilde fotoğraf çekebiliyorsunuz.
Bir ara daral getirdi ama o selfie çubuğu Recep. Yani her tarafta selfie çubuğu muhabbeti vardı. Her adımda selfie çubuğu satıcısı vardı ya.
Yani iki adım yürüyemiyordun selfie çubuğu biri sana satmaya çalışmadan. Selfie çubuğu lazım mı? Selfie çubuğu istiyor musun filan diye. Hayır, bir de adamlar onu maça filan sağa sola sokmaya çalışıyorlar. İçeride bir pet şişeyle e, çok kötü olaylar yaşanması mümkün. Adam elinde çubuk götürecek. Olur mu? Olmaz.
<laughs> İlginç. Sosyal yönüne tekrar dönmek istiyorum Ali. E, iki bin üçte Erin Gloria Ryan adlı bir kadın yazar e, Jezebel isimli sitenin blogunda e, şöyle bir yazı yazıyor. Ee, özellikle kadınların selfie çekilmesi konusunda kendi hem cinslerini şu konuda bir eleştiriyor.
Hı hı.
Ee, bir kadının en değerli şeyinin dış görünüşü olmaması gerektiğini, böyle akademik başarılarını da paylaşması gerektiğini söylüyor.
Yani Recep bilmiyorum. Akademik paylaşımları şöyle defteri eline alıp da şu şekilde çekip paylaşamıyorsun. Yani bir insanlarla paylaşması kolay olan ne var?
Yani
Yüzümüz, ifademiz.
kesinlikle.
Şunu unutuyoruz sevgili izleyiciler. İnternet biraz yazılı bir platform.
Evet.
Video da var, e, ses de var, görüntü de var, fotoğraf da var ama genelde pek çok şey özellikle sosyal ağlar üzerine insan ne yapıyor? Yazıyor. Ne yapıyorsun? Durumunu yazıyorsun.
Evet.
Akşam oturdum film izliyorum. Akrabalara geldik. İşte kız istemeye gittik, onu yaptık, bunu yaptık. Paylaşılıyor. Bunlar eş, dost, akraba, arkadaşla paylaşılıyor. Ama duyguları anlatırken yazmak biraz daha o zaman alan bir şey. Onun yerine bir tane fotoğraf çektiğin zaman bütün duyguları ve ortamı özetlemiş oluyorsun.
Doğru.
Bir de orada profil fotoğrafını değiştirmeye ihtiyaç duyuyor insanlar. Neden? Ya fotoğrafım eski, fotoğrafım çirkin, beğenmedim, bunda sivilce çıkmış, işte bunda saçım bozuk çıkmış, arkası karanlık kalmış.
Evet.
Bir şekilde değişikliğe ihtiyacı var. İnsanların sosyal ağlarda fotoğraflarını çekip yüklemesini böyle e, ne bileyim bu tür kadın erkek tartışmalarına bağlamak biraz işi fazla zorlayıp popüler bir konu üzerinden tartışma çıkarmaya benziyor.
Evet, sürekli bir eleştirmek e, çabası gibi bir şeyler olabiliyor bazen bazı durumlarda. Ne, ne zaman bir şey popüler olsa zaten onu bir eleştirmek biliyorsa o da bir adet oluyor artık.
Televizyonda bu konu tartışılıyor.
Evet.
Gazetede o konu tartışılıyor. Bak biz şimdi program yapıyoruz ama eleştirmek yerine yani bu özçekim nedir?
Güzel yönünü. Aynen.
Muhabbet ediyoruz, eğleniyoruz sevgili izleyiciler.
<laughs>
Bir de selfie özellikle biraz daha durulsun diye bekledik yani.
Evet.
Biraz daha bu selfie her tarafta çıkarken e, biz, bize daral geldi, bıkkınlık geldi bu selfie selfie özçekim muhabbetinden. Üzerine biraz daha şu an normal hale geldi artık böyle özçekim selfie, konuyu rahatlıkla işleyebiliyoruz.
Evet. Bir de Ali meşhur Oscar selfie'si var.
Oscar selfiesi değil mi? Böyle kim çekmişti?
Evet.
Ellen DeGeneres.
<laughs> Ellen e, DeGeneres çekmiş. Şimdi e, Ellen da soy ismi biraz garip Ali. Hani baktığın zaman Dejenere gibi oluyor ama aslında aynen, ama oradaki D'ye biraz vurgu yapmak gerekiyor.
Hı hı. Değil mi? Dejenere bozulmuş anlamına geliyor çünkü.
Vasco da Gama gibi.
Ha, Vasco da Gama.
<laughs> Aynen öyle.
Anlaşıldı. Yani DeGeneres.
Ellen DeGeneres. Evet, aynen öyle dersek bence daha güzel olur. Ellen'ın da e, iade itibarını yapalım orada. Bir de selfie şarkısı var Ali.
Selfie şarkısını Recep.
Evet, selfie şarkısı um, Let me take a selfie.
Ha, değil mi?
But first let me take a selfie.
Onu şeyde de görmüştük. GameX'te çekilen videolarda vardı daha sonra. Orada bayağı bir aslında selfie çekildik izleyicilerle, okurlarla birlikte. O da çok güzeldi.
Evet, evet, evet.
Böyle fuarda dışarıda denk geldiğimiz zaman birlikte fotoğraf çekilen okur izleyici oluyor.
Orada o yüz ifadeleri çok güzel. O keyifli bir süreç. Tabii biraz kalabalık olduğu için fuar alanı biraz zorluk olabiliyor. Kenara köşeye biraz daha tenha bir yere çekilip de insanlara engel olmadan çekinmeye çalışıyorsun. Şimdi aslına bakarsak selfie'nin sosyal yönünde en önemli şey bu Recep. Çevredeki insanlara çekerken zarar vermemek, onları rahatsız etmemek. Mesela konserde telefonu kaldırıp da e, hemen arkandaki adamın görüş açısını engellememek. Birazcık toplum kuralları içerisinde çevremizdeki insanlara saygı hissettirmek.
Ali, bu konserdeki e, konseri kaydetme olayı, kaydederken başkasının görüşünü engelleme olayı gerçekten başlı başına başka bir kafa ayarı konumu haline geldi.
Öyle yani çok şikayet edilecek bir konu. Ben de konserde kaldırdım, fotoğraf çektim ama iki saniye sonra hemen indirip arka tarafın konseri, çünkü zaten video kay- kaydı var.
Evet.
Zaten D V D'si satılıyor.
Evet, evet.
Zaten tepemizde bir tane kamera var. Bir de bootleg günlerini açtık, tamam mı? Bootleg diye bir şey zamanında çok meşhur, böyle konserden kaçak kayıt aldım. Hmm. Metallica konserinin hiçbir yerde yapılmamış <laughs> kaydı bende var. Bak ses buradan ne kadar farklı geliyor filan diye onun hayranları, hastaları vardı. O tür kayıtları ayrıca seviyorlardı. Oradan kalan eski e, ihtiyar kurtlara diyeyim, böyle olayı sevenlere zaten hiçbir şey demiyorum. Yeni çağda bir yaptığın etkinliği paylaşmak böyle bir şey oldu ama biraz sonuçlarını düşünmeden yapılıyor.
Evet, orada e, başkalarının da konseri izleme hakkına saygı duymak en önemli noktalardan bir tanesi bence.
Onun dışında gözetmen gereken bir konu daha var.
Evet, selfie çekerken kendinize zarar vermemek.
Aynen. En önemli nokta bu Recep. Şimdi bunun altını bir çizelim. Selfie çekerken bir insan kendine nasıl zarar verebilir?
E, treni, tren geçerken selfie çekilmeye çalışan bir arkadaş vardı Ali.
Vardı.
Evet ve makinist orada arkadaşın kafasını korumuştu ayağını uzatarak.
Evet. Yani
Eğer uzatmasaydı ayağını arkadaşın kafası gitmişti.
gitmişti. Sevgili izleyiciler, ölüm, ağır yaralanma ya da sevdiklerinizin kaybıyla sonuçlanabilecek bazı sonuçları var.
Evet.
Yani öz çekime giden bir arabanın tepesinde, böyle fantastik yerlerde, tren raylarında, uçurumda, gökdelenin en ucunun kenarında, koruma barının dışı gibi saçma sapan yerlerde çekmiyoruz.
Evet.
Hani ailemizi, sevdiklerimizi üzmüyoruz, kendimizi üzmüyoruz, canımızı kolluyoruz. Çünkü yani e, ölümle yaşam arasında incecik bir çizgi var. E, zeka ile zekasızlık arasında da bir çizgi var. Yani o noktada birazcık ne olduğunu bilmemiz lazım değil mi Recep?
<laughs> Evet, biraz dikkatli olmakta fayda var orada.
Dikkatli olmakta fayda var sevgili izleyiciler.
Aynen öyle. Bir de öyle selfie üzerine çıkan ürünler de var.
Ürünler neler Recep?
Bizi şu an çekmekte olan Asus Zenfone Selfie kamera. <laughs>
Yani şimdi Asus e, Selfie diye bir telefon modeli çıkardı.
Evet.
Sırf bu selfie çılgınlığının üzerine bütün telefon üreticileri ön kameralarını büyüttüler, büyüttüler, büyüttüler. E, bu Computex'te gördüğünüz selfie modeli de şu an çektiğimiz modelde arka taraftaki kameradan bir tane de öne yerleştirildi.
Evet.
Yani on üç megapiksellik kamera arka tarafta var, on üç megapiksellik kamera ön tarafta var. Neden? Bunun tüketici açısından aslında sebebini açıklayalım.
Ali, kullanıcılar selfie çektikleri zaman, hatta bazı kullanıcılar için ön kameranın kalitesi daha da önemli bir hale geldi. Bu bağlamda kaliteli bir çekim istiyorlar. Bir de E, herkes selfie çubuğu almak istemiyor. Çünkü selfie çubuğuyla bazen komik durumlara düşebiliyorsun açıkçası.
Doğru. Bütün gün elinde çubukla gezmek istemiyorsun.
Yani.
Yani çantanda taşıyabilirsin. Çekilmesi zor bir açıdan konserde kalabalık çekebilirsin. Yemekli bir grubu çekebilirsin. Pek çok yerde selfie çubuğu var mı lazım mı diye kullanıyorsun. Altını adaptör olarak kullanabiliyorsun. Üstünü tripoda takmak için. Pek çok işine yarıyor ama dediğimiz gibi taşıması zor. Şimdi pek çok kullanıcı zaten fotoğrafı çekerken fotoğrafı şöyle bir görmek istiyor.
Evet.
Çünkü fotoğrafı kontrol etmeniz gerekiyor. Ben iyi mi çıkıyorum, kötü mü çıkıyorum? beş santim yana kaydırıyorsunuz, yüzünüz yamuk çıkıyor.
Kadrajdan çıkıyorsunuz zaten. Hatta bazı telefonlarda onun için telefonun arka kamerasının altında ayna bile konulmuştu.
Ayna konuluyor, farklı lensler konuluyor, lenslerin milimetresi değiştiriliyor. Bu konuya çözüm aranıyor. Çünkü kullanıcı mağazaya gittiği zaman firma yetkilisi bakıyor, kullanıcı telefonda neye baktı?
Evet.
Neye bakıyor? Öz çekimin kalitesine bakıyor. O zaman firma da gidiyor ki benim bu telefonu satmam için kullanıcının ihtiyacını karşılamam lazım. İhtiyacı karşılamak için de öz çekim ağırlıklı telefon yapmam lazım. E, kaldı ki pek çok farklı üreticiden şu an çektiğimiz e, telefon haricinde de konuya cuk oturduğu için hemen kullandık zaten. Selfie'ye selfie çok güzel bir şekilde denk geliyor diye. E, çözümler ürettiler. Bu çözümler de fena değil. Pek çoğu başarılı oldu. Pek çoğu iyi karşılandı. En azından kullanıcı gözünde. Hani çok üst düzey teknik salt işlemci açısından bakan bir kullanıcı için öz çekim kamerası ana odak değil ama e, özellikle fotoğraf çeken kullanıcılar için pek çok noktada odak noktası.
Evet, bir de dediğimiz gibi geniş açı sayesinde çok daha kullanıcıyı birden fotoğrafın karesini alabiliyorsunuz.
Bir de bütün ön kameralarda video kaydı yok. Bütün ön kameralarda fotoğrafın kalitesi aynı olmuyor.
Evet.
E, hepsinde H D R desteği olmayabiliyor. Kullanılan sensör farklı olabiliyor. Diyafram değeri farklı olabiliyor. Özellikle ön kamerada günümüzde artık önem kazanmış bir şey. Şimdi sonuç itibariyle baktığımız zaman selfie, öz çekim bazı yazılarda olduğu gibi abartıldığı gibi kişisel bir bozukluk ya da bir ruh hastalığı falan değil.
Yani bütün gezegen bunu yapıyorsa bütün gezegen olarak ruh hastası olamayız. Olabilir miyiz yoksa?
Olabilir miyiz? Onu bilmiyoruz. <laughs> Olabiliriz. Yani bütün gezegende deli olabilir. Bütün gezegen deli ise hiç şaşırılacak bir şey yok bunda. Ama o zaman delilik normal oluyor Recep.
Evet.
Çünkü normal dediğimiz şey aslında en kalabalık kitlenin yaptığı şey ise ve gezegen üzerindeki milyarlarca insan aynı hareketi tekrarlıyorsa, bizi geçtim doğadaki hayvanlar bile bu kamerayı eline aldığı zaman kendi fotoğrafını çekebiliyorsa, yani bunda doğal olmayan hiçbir şey yok. Vahşi yaşam kadar doğal bir konudan bahsediyoruz.
Evet.
Ve de sevgili izleyiciler, sosyal ağlarda biz sevdiklerimize, eşimize, dostumuza iletişim kuruyoruz. Bazen bunu onları boğana bıktırana kadar yapabiliyoruz.
Doğru.
E, too much information, çok fazla bilgi dediğimiz bir şey var. Kendimizle ilgili paylaştığımız bilgi bazen çok fazla olabilir. Karşıdaki insan her zaman çocuk fotoğrafı, çiçek fotoğrafı, evlilik fotoğrafı, gezi fotoğrafı, kedi fotoğrafı, keyif fotoğrafı, kahve fotoğrafı, baklava fotoğrafı görmek istemiyor olabilir.
Kedi fotoğrafı.
Ama biz yine de paylaşacağız. Neden? Çünkü paylaşmak istiyoruz. Ee, ve de sonuçta beğenmeyen arkadaşlıktan çıkartabilir kardeşim diye bir genel kaide var biliyorsun.
Evet.
Öte yandan insanlar bu iletişimde bundan şikayet etmekten bile bir keyif alıyorlar. Neden? Facebook üzerinde, sosyal ağlar üzerinde birbirimizin yaptığı hareketlerden şikayet etmekten bile E, yer yer keyif alıyoruz. Ya yine paylaşmış, bıktım ettim deniliyor. Bunlar yapılıyor. Bunlar insanlık. Bunlar sosyal hayatın, dünyanın bir parçası. Yeter ki özçekim yaparken belirli çevremizdeki insanları fazla rahatsız etmeyecek sınırlar içerisinde kalalım. Kendi can güvenliğimizi koruyalım. Bununla ilgili istatistikler yayınlanıyor. Bizde de haberler çıkıyor sevgili izleyiciler. Yani özçekim yaparken kendine zarar veren insanların sayısı azam, azımsanmayacak kadar çok. Bazı ülkelerde trafik kazalarıyla yarışacak kadar çok kayıp olabiliyor. Onu da belirtelim.
Evet. Evet, e, selfie çekerken biraz daha dikkat etmenizde fayda var diyoruz ve böylelikle bir kafa ayarının daha sonuna geliyoruz. E, abone olmayı unutmayın. Lannister'lar her zaman abone olur. <laughs> Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.